Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ekmek kadayıfı yapacağız. Gördüğünüz gibi sünger gibi oldu. Gözenekleri görüyorsunuz. Şerbetini de çekti. Artık ekmek kadayıfını dışarıdan almanıza gerek kalmayacak. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Önce ön mayamı hazırlıyorum arkadaşlar. 1 yemek kaşığı instant maya, 1 yemek kaşığı pekmez, yarım çay bardağından biraz fazla ılık su, 1 yemek kaşığı un. Bütün malzemeleri bir araya getirip karıştırıyoruz ve mayalanması için kenara bırakıyoruz. Evet, ön mayamız hazır gördüğünüz gibi. 2 adet yumurta ekliyorum. 1 çay bardağı ılık su, 1 tepeleme yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı pekmez. Pekmezi rengi için kullanıyoruz arkadaşlar. 1 tutam tuz. Unu yavaş yavaş dengeli olarak ilave edelim. Benim hamurum yaklaşık 5,5 çay bardağı un aldı. Bütün malzemeleri birleştirdikten sonra hamurumuzu ister çırpıcı yardımıyla ister hamur makinesinde iyice çırpıyoruz. Çırpma işlemimiz tamamlandıktan sonra bir spatula yardımıyla alttan üste doğru hareketlerle hamurumuzu elimizde karıştırmaya devam ediyoruz. Bu işlem biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Gözeneklerin oluşması için bu işlemi yapmanız gerekiyor. Yani yaklaşık bir 10 dakika kadar bu şekilde alttan yukarıya doğru hareketlerle hamurumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuz çok güzel sünüyor gördüğünüz gibi. Bu kıvama geldiğinde mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurum mayalandı. Şimdi yavaşça kenarlardan ortaya doğru hamurumuzu topluyoruz. Tepsimizi bol yağ ile yağlıyoruz ki çıkarması kolay olsun, hamurumuz tepsiye yapışıp dağılmasın. Tepsimi iyice yağladım. Şimdi hamurumu tepsiye boşaltacağım. Evet, şimdi sıra katlama işleminde. Gördüğünüz gibi bu şekilde hamurumuzu katlıyoruz. Bu da yine gözeneklerin oluşması için, hamurumuzun güzel kabarması için. Birkaç kez bu işlemi yaptıktan sonra hamuru tepsiye yayalım.
Ben hamurumu tepsime yaydım. Benim tepsim yaklaşık 35 santim arkadaşlar. Ona göre bir tepsi ayarlarsınız, fikir olsun size. Tepsi mayamız da oldu. Gözenekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel gözenekli bir hamur oldu. Şimdi tatlımız soğuduktan sonra ıslatacağımız şerbeti hazırlıyorum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı pekmez, 2 su bardağı da su ilave edip karıştırıyoruz. Bunu tatlımızı ıslatmak için kullanıyoruz. Daha sonra tekrar şerbetleyeceğiz. Soğudu arkadaşlar. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz pekmezli suyla tatlımızı ıslatıyoruz. Kaşık yardımıyla her yeri ıslanacak şekilde dağıtıyoruz. Biraz uzun bir video oldu bu. Çünkü aşamaları biraz fazla olan bir tatlı. Şimdi şerbeti hazırlayalım. 4 su bardağı şekeri tenceremize alıp kavuruyoruz. Çok fazla yakmayın arkadaşlar. Tadı acı olur. Evet, şekerimiz yeterince kavruldu. Şimdi 4,5 su bardağı su ekleyip birkaç damla da limon sıkıyoruz. Su ilk döktüğünüzde şeker sertleşecektir, merak etmeyin. Yaklaşık 25 dakika içinde, 20-25 dakika içinde bu kıvama gelecek. Tatlımız pekmezli suyla yaptığımız ilk şerbeti çekti arkadaşlar. Sünger gibi olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi şerbetiyle buluşturalım. Bu son aşama. Bitiyor artık. Tatlımız soğuk. Şerbetimiz de ilk sıcaklığı çıkmış olacak arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kaymak ve fıstık kullandım. İsterseniz dondurmayla da servis yapabilirsiniz. Arzunuza kalmış. Evet, gözenekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel gözenekli, şerbetini çeken tam kıvamında bir tatlı oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı